Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? JUSTİNMBMX ile beraber bisiklet sürüyoruz arkadaşlar. Beraber vakit geçireceğiz. Beraber hareket yapmaya çalışacağız. Beraber yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Justin'imle beraberiz. Şöyle gördüğünüz gibi. Öz abim ya. Öz abim ya. Maşallah ya. Of. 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 Şöyle bir düzene kurduk Justin'imle beraber. Gerçi Justin'im kurdu da hala kurmaya devam ediyor. <laughs> Diyor ki ne? Seçkin diyor. Ben diyor buradan diyor üstünden atlayıp diyor üstünden gidebilir miyim diyor. Ben de dedim yapabilirsen helal olsun. Şu an okulda kimse yok. Bağırdık çağırdık kimse de çıkmadı. Böyle bir düzene kuruyoruz ama kimseden izin de almadık. Hakkımızda hayırlısı. <laughs>
Oğlum. Var ya bu çok ister ama o galiba.
Abim. Abim.
<laughs> Abi korkutucu.
Yorumun ne abim? Yapabilir misin abim?
Yaparım ya. Yaparım.
Şöyle arkadaşlar. Justin'in boyunu görüyorsunuz. Justin'in boyundan ve bisikletin de boyundan şöyle anlayabilirsiniz. Gerçi pardon kanka bisiklet düşürdüm de. Gerçi okul okuyorsanız öğretmenler falan hep bunun üstünde falan oturuyor.
Bunda da bar koyacağım.
Yemeklerine falan yiyorlar. Kendi okulunuzdakiyle karşılaştırabilirsiniz. Mutlu ya abim.
Ben şu an şey düşünüyorum. Bunny'yi çektiğim zaman acaba sağ sol yaparım da buradan yana çıkar mıyım? Düşersem de düşerim oğlum.
Justin abimden denemeler.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben buraya giderim, ucunda da tail whip koyarım. Tail whip da şu hareket. Bir dakika.
Hadi. İlk denememiz. Şöyle Justin abim. Deneme. Deneme number one.
Kamerayı açayım.
Kendi kamerasını açmayı unuttu abim ya.
Yok. Şu an bak kalbime baksana.
Oha, saniyede 3500 defa diyor. <laughs> Makine de şurada. Justin'im de geliyor. Geliyor arkadaşlar. Hadi. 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 Abim ya.
Şöyle bir yer kurduk bugün.
Şöyle arkadaşlar.
Yukarı çıkıp aşağı bir hareket yapacağım size. Yapacağım. <laughs>
Hadi. Hadi.
Bu be.
Arkadaşlar öyle yani göründüğü gibi değil, bu farklı bir olay yani oğlum. <laughs> Abim ya.
İşte bu ya.
Aldık kanka, hepsi 8000 lira falan.
Üf. Göster bakayım ayaklarını.
Pahalı işte. Gösterelim abi.
Şöyle arkadaşlar.
<laughs> Göster bakayım ayaklarını. <laughs> Bu tarafta var bu şekil kanka.
Şöyle gösteriyorum size ayaklarını. Görüyorsunuz değil mi?
Emek emek.
BMX'çi olmak böyle bir şey.
<laughs> Öyle kanka. Uğraşıyoruz işte, seviyoruz. Sevdiğimiz işin bir parçası bu. O yüzden katlanmak zorundayız.
Hakkımızda hayırlısı arkadaşlar.
İnşallah. <laughs> Şimdi Seçkin abinin bisikletiyle ben de tek teker yapacağım. <laughs> Olur mu abi?
Olur abi, geç yap.
Kanka bisikleti alabilir miyim? Çoktandır MTB sürmedim ha.
Evet şöyle arkadaşlar. Hadi. Baba abim yapıyor ya her şeyle.
Oğlum çoktandır sürmedim lan MTB'si. Oğlum bundan git. Crank flip atacaktım da olmadı. Bak şimdi.
Olur ya abim.
Headspin'im de var ha.
Vallahi. Hadi.
Oğlum çok zor lan. Oğlum tam böyle atacağım crank flip'i. Şunu. Sonradan ön aşağı düşüyor.
Hadi lan. Oluyor da az kalsın.
Oluyordu. Ananı sikeyim.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum.
Abim her şeyi yapıyor ya. Sadece BMX değil arkadaşlar. MTB de çalışır.
Zor kanka, olmuyor. Evet şimdi free coaster olduğu için.
Ben böyle yapayım sen anlat.
Bak şimdi şurada benim mekanizma var göbeğin içinde. Geri geri giderken pedal atmıyorum. O yüzden küçük bir boşluk var pedalda ve kaset sürücüleri bundan hoşlanmıyor.
Arkadaşlar küçük küçük dediği boşluğa bakın.
Seçkin gibi.
Küçük dediği boşluğa bakın bakın.
<laughs> Biz alıştık artık.
Bu kadar boşluk var ama bakın.
<laughs> Biz alıştık artık, o yüzden küçük geliyor.
Evet şimdi sen de beni yorumla. Bak şimdi şey atacağım. Bunun ismi ne?
Bunny hop.
Bunny hop atıyorum arkadaşlar şimdi.
<laughs> O Amerikan bunny hop.
Geçerli mi abi?
İlk önü çeksen sonra arkayı çeksen. Hatta bak millete nasıl yapılır onu da gösterebilirim. Hem sen de öğrenirsin. Daha yükseğini yani.
Tamam şimdi arkadaşlar şimdi ben çekiyorum.
Heh.
<laughs> Geçmiş olsun Seçkin abi.
Gitti abi, abi gitti abi.
<laughs> Artık Seçkin çocuğu olmayacak. Geçmiş olsun diyoruz.
Justin'e veriyoruz abi.
Size bunny hop nasıl atılır onu göstereyim.
Şimdi nasıl daha iyi bunny hop atarsınız onu anlatacak Justin abimiz.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Seçkin bu şekil attı bunny hop'u, bu şekil.
Evet, ben aynı şekilde attım. Aynı bu böyle attım.
Kendi direksiyonu bu kadar çekti. Ama şimdi benim çekişime bakın. Direkt böyle buraya, yani buraya doğru çekerseniz zaten bisiklet arkayı çekmezseniz de yukarı fırlayacaktır. Bu şekilde. Bir yandan ayaklarınızla da zıplayacaksınız. Sonradan öne doğru iteceksiniz ve ayaklarınızı çekeceksiniz. Bu şekilde.
Haydi.
<laughs> Bu şekilde yaparsanız
Arkadaşlar videoda ufakmış gibi görükmesin, ufak falan değil yani, bayağı atıyor. Gördüğünüz sıranın boyuna bak. Okulda oturduğunuz sıra kadar atıyor yani.
hatta bunun üstünden de zıplayabilirim isterseniz.
Hatta bunun üstünden şimdi zıplayacak. Şu gördüğünüz okulda oturduğunuz sıralar.
Hemen kuralım abi masamızı.
Ha. Şimdi sırayı koyduk arkadaşlar. Sıranın üstüne atlayacak Justin abimiz. Arkadaşlar Justin abimiz şu an geliyor. Sıranın üstüne atlayacak.
Yan götüreyim. Atlarım.
Atlarmış. <laughs> Atlarmış arkadaşlar, atlarmış.
Atlarım oğlum.
Arkadaşlar geliyor. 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 Hadi. <laughs> Oğlum şunun üstünden atladı lan. Arkadaşlar adam efsane.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Adam efsane yani. Şu gördüğünüz sıranın üstünden atladı.
Benim kadar işte. Benim kadar. Bu kadar. <laughs> Alıştık kanka. <laughs> İşte dediğim yöntemi yaparsanız siz de aynı şekilde atlarsınız. Birazcık kas gerekiyor. Tabii bizde de az olduğu için inşaatçı kası, amele kası. Biraz daha yüksek çekebiliyoruz. <laughs> Arkadaşlar şimdi az önce Seçkin <laughs> denedi bunny hop'u <laughs> ve bu halde.
Öyle.
<laughs> Peş peşe denediği için.
Öyle.
Dediğim gibi işte buna güç ve kuvvet gerekiyor, kas gerekiyor. İşte ne kadar çok güçlü çekerseniz o kadar yükseğe çıkarsınız. Mesela Seçkin az önce denedi. Hani ben diyorum ki belinize çekin diye, arkaya düşeceğim diye korktu. O yüzden hani gene bu kadar yükseklikte bunny hop attı ama daha yüksek çekebilirdi yani kendine çekse. O da zamanla oluyor zaten. Hani birinci günden demiyorum ki bu kadar bunny hop çek. Yani zamanla ulaşan bir şey bu.
Arkadaşlar Justin'im haklı. Ben en son bundan 4 sene 5 sene önce böyle bunny hop bunny hop deniyordum. O da ufak ufak merdivenler için, bir basamaklı merdivenleri böyle atlayıp tekere kalkmak için deniyordum. Justin sürekli otellerde şov yaptığı için bu işi biliyor ve kendini de bayağı geliştirmiş durumda.
<laughs> Evet.
Ben de uzun bir aradan sonra tekrardan bunny hop atmayı deneyince kötü oldum, ayağımı vurdum. <laughs> Şimdi birazdan yine çekişlerimi göreceksiniz. Ama ilk çektiğim andan son çektiğim ana fark var yani birazcık da olsa. <laughs> Justin abi şu an futbol yeteneklerini konuşturuyor.
Oğlum çok sert toplandır.
Yapacaksın, yapacaksın eminim. Oy. Oy, oy.
Olmadı.
Düşmedi ha, top yere düşmedi arkadaşlar. <laughs>
Top çok sert oğlum ya. Bir de yamuk.
Evet, evet, evet. Hadi. Yaptı lan. Hadi tekrar bir tane daha. Hadi.
Daha var, getirelim mi?
Yok yok.
Şişik olan.
Tam bu en iyisi. <laughs> Yapamıyorum.
Deniyoruz.
Haydi. Haydi. Ah be.
Gelmiş daha aslında.
Aynen. Geldi. Ah ulan.
Gördüğünüz gibi Çanakkale buluşmasında ayağımı atıyordum ama ayağımı attıktan sonra topu geri alamıyordum. Bu bir aşama yani. Ayağımı artık alabiliyorum.
Aynen.
Topu geri alabiliyorum ama topu aldıktan sonrasını getiremiyorum.
Adam kafada sektiriyor ama.
Olmuyor.
Oha oha. Helal be.
Arkadaşlar biz top oynarken gerçek konumuzu unuttuk. Bizim gerçek konumuz şurada. Bisikletlerimiz. Biz kendimizi top oynamaya kaptırdık. Top <laughs> oynuyoruz.
Abi yapıyoruz bu işi. Abi yaptık abi. Sonra bunu da abi.
Abi bu çocuk yerinde duramıyor ya. Abi çocuk yerinde duramıyor ya.
Oh.
Evet arkadaşlar şu anda okuldan vedalaştık.
Ya bir hani bak öyle ufaktan bir şey vardı ama
Justin'imiz de şu an telefonla konuşuyor.
hani istesem bile olmaz ki.
Okulu böyle bırakıyoruz. Sıraları dizdik, hareketlerimizi yaptık. Şimdi karnımız acıktı. Gidip bir şeyler yiyeceğiz Justin'le beraber. Justin ne yapayım ya?
Şu anda telefonla konuşuyor. Gidiyoruz.
Ya.
Haydi. Ya Justin abim harikalar yaratıyor ya. Arkadaşlar videoda emin olun videoda görünenden 10 kat 20 kat daha iyisi diyebilirim size.
Alın size Brezilyan style kardeşim. Eyvallah.
Video fıs yani. Çocuğu gerçekte görün. Haydi. Bak lan.
Telefon düştü. Abi biraz daha gideyim. Bak işte.
Evet arkadaşlar, telefon mefta. Oğlum bana ver o zaman telefonu. Çalışıyor mu?
Olur. Çalış.
Arkadaşlar yani övmek gibi olmasın. Justin'im efsane bir çocuk. Hem karakter olarak hem de yetenek olarak. Az çok size bunları göstermeye çalışıyorum. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Çocuk yerinde duramıyor ya. Haydi. Haydi. <laughs> Haydi. <laughs> Adam BMX'te siber atıyor lan. <laughs> Neyse hadi ileriden dönelim. <laughs> Abi imkansız, çocuk yerinde duramıyor.
Oğlum yoruldum lan.
<laughs>
Abi ben buradayım.
Acelemiz yok ya.
Merhaba abi. Seçkin abimiz çok iyi şofördür. Onu öğrendim.
Yok.
Adamda araba var, motor var, bisiklet var, uçak sürüyor mu kanka sen?
Baba forklift akar, kepçe akar.
<laughs> Adam her şeyi sürüyor be.
Jet ski akar. AVM'ye gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar AVM'ye geldik şu anda. AVM'de tavuk pilav yiyoruz Justin abimle. Şöyle Justin abim. Justin abim ya.
Evet, Seçkin abimiz şu anda yemeği yapıyor.
Mayonez yiyoruz arkadaşlar.
Mayonez, ketçap, tavuk pilav.
Son mayonezimizi de koyalım.
<laughs>
Mayonezimiz açılmıyor. Çek çek, ön çek.
Sonundan ayranı var, başka neyi var? Ayranı var. Oo, dökülmedi lan. Heh, döküldü. Heh, heh, heh. Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün Justin'le beraber bisiklet sürdük.
Az önce bir kapanış çektik. 5 dakika konuştuk. 1x'te çekmiş, boşuna çekmiş.
Az önce bayağı bir video çektik beraber. Justin'le beraber konuştuk konuştuk gün batımına karşı. Maalesef 1x'i çektiğim için yüzümün yarısı gözükmüyordu Justin abimle beraber. Şu anda <laughs> gözüküyor diye tahmin ediyorum.
<laughs>
<laughs> Justin abimle beraber video çıkartmaya çalıştık. BMX sürdük, MTB sürdük. Neydi ismi?
Bu arada BMX ile ilgili bir şey sormak isterseniz bana danışabilirsiniz, sorabilirsiniz.
Aynen öyle. Türkiye'de ilk 10 sıralamaya girebilecek bir arkadaşımız.
<laughs>
BMX sıralaması. İlk 10'a girer bu arada Justin. JUSTİNMBMX. YouTube kanalını da şöyle bırakıyorum arkadaşlar.
Abone olursanız sevinirim.
Aynen öyle arkadaşlar. Bize ne kadar çok abone olursanız bizim kitlemizi büyütmüş oluyorsunuz.
Ve
Biz de o kitleye yönelik daha fazla içerikler çıkartıp sizleri daha çok memnun etmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
aynen o şekilde.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni içerik fikirleriniz de varsa yorumlarda belirtirseniz mükemmel olur arkadaşlar. Bugünümüz böyle geçti arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki günlerde halı saha vlogu ya da ne bileyim daha güzel içeriklerle sizin karşınıza çıkabiliriz. Halı saha falan yapmamızı isterseniz halı saha içeriği de çıkartabiliriz arkadaşlar. Halı saha efsane geçiyor bizim halı saha günlüklerimiz.
Bence de olabilir. Seçkin bir sinirlenmesi var. Millete bağırıyor. Hadi hadi lan diye bağırıyor. <laughs>
Arkadaşlar <laughs> yani günlerimiz çok boş geçmiyor. Dolu dolu günlerimiz geçiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Video burada son buluyor.
Hadi kapat artık.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs>